Yukarıda verilen algoritmada giriş kısmında 136 ve 220 sayıları yazılırsa sonuç ekranına yazılacak sayı kaçtır diyor. Kim? Sayımız 136 ve kaçtı? 220. 220 sayılarını yazacağız. Diyor ki bunun önce neyini al? 10 eksini. 10 eksini alacak olursa 126. 10 eksini alırsa 210. Sonra diyor ki bunların EBOB'unu al. Hemen bulalım. Bunu 2'ye böldük 105. 2'ye böldük 63. Sonra bunu biz 3'e bölelim. 3'e bölsem 35 olur. 3'e bölsem 21 olur. Bunları yuvarlak içine alalım çünkü ikisine de bölündü. 7'ye böl 5. 7'ye böl ne oldu? 3 oldu. Zaten ondan sonra olmuyor. Devam edelim. Elde edilen sonucu asal çarpanlarına ayır. O zaman sayımız neymiş? EBOB'u 2 çarpı 3 çarpı 7 mi? Bunu ne yaptım? Asal çarpanlarına ayırdım. En büyük asal çarpanımız kim? 7. En küçük asal çarpanımız kaç? 2. Bunların farkını yaz diyor. Çıkar yani diyor. 7'den 2 çıkardık. O zaman cevabımız ne olacak? 5 olmuş olacak.